Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda WooCommerce tabanlı e-ticaret siteleriniz için kullanabileceğiniz basit ama faydalı küçük bir eklentiyi sizlere tanıtacağız. Çok çok seneler önce yayınlanmış bu eklenti sayesinde WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinizin ürün detay sayfasında belli bir süre içerisinde sipariş verirseniz ürününüz bugün kargoda gibi bir yazı çıkartmanıza olanak sağlayacak bir eklentiyi sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Öncelikle eğitim videolarımızı hazırladığımız benso nokta com proje sitemize geçiş yapıyorum. Buradaki bir WooCommerce tabanlı e-ticaret sitemizde e, kullanacağımız eklenti sayesinde neler yapabileceğimizi önce size göstermek isterim. Arkadaşlar bazı sitelerde dikkat etmişsinizdir. Saat üçe kadar bir geri sayım olur ve üçe kadar olan süreci mesela şu an on dört sıfır yedideyiz cumartesi günü. Der ki elli iki dakika otuz saniye içerisinde sipariş verirsem bugün kargoda. Bu şekilde bir ürün detay sayfasında bildirim görürüz. İşte bugün size göstereceğim eklenti sayesinde bu ürün detay sayfalarınıza özelliği nasıl ekleyebileceğinizi görmüş olacaksınız. Sizler de kendi ürün detay sayfalarınıza belli bir zaman için planlama yaparak şu kadar süre içerisinde sipariş verirsen bugün kargoda şeklinde bir bildirim ekleyebileceksiniz arkadaşlar. Bu basit bir eklenti ama oldukça faydalı olabilir. Nasıl bir fayda sağlayabilir? Arkadaşlar bu eklentiyi doğru şekilde yapılandırdığınızda ve ürünlerinizi gerçekten belirttiğiniz saatte kargoya verdiğinizde bu geri sayımı gören kullanıcılarınız geri sayımdan etkilenerek sipariş verme oranlarını arttıracaklar. Yani daha fazla miktarda sipariş alabileceksiniz. Bu sayede dönüşüm oranlarınızı arttırdığınız için e-ticaret sitenizin geliri de artmış olacak. Aynı zamanda bu kargo işlemlerini doğru şekilde gönderdiğinizde mutlu olan kullanıcılarınız sizlere yeni siparişler getirebilecekler. Tamamdır. Eklentiden bahsettik. Şimdi gelin isterseniz birlikte eklentinin kurulumunu yapalım arkadaşlar. Ben şimdi eklentiyi buradan kaldırdım. Tekrardan eklentiler bölümüne geliyorum. Yeni ekle kısmına geçiyorum ve eklentinin adını arayarak kurulumu başlatacağım. Başlatacağım arkadaşlar. Delivery Countdown Timer şeklinde bir eklentimiz var. Bakın burada gördüğümüz üçüncü sıradaki eklenti bu. En son beş sene önce güncellenmiş bir eklenti ama merak etmeyin gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi birlikte çalışma sistemini de göreceğiz. Aslında eklentinin birkaç farklı kullanım sürümü de var ama bizim Türkiye için muhtemelen belli bir süreye planlayıcı kurduğumuzda eklenti işimizi görecektir arkadaşlar. Şimdi eklentiyi kurdum, etkinleştirdim. Eklenti şu anda benim e-ticaret sistemimde aktif hale gelmiş durumda. Peki ama bu eklenti bana ne katacak? Şimdi bu ürün burada bu şekilde dursun. İsterseniz yeni sekmede aynı ürünü tekrardan açalım ve eklentinin bizim ürün sayfamıza getirdiği özelliği görelim. Arkadaşlar bu şekilde bir bildirim bize çıkıyor. Şu an bildirimde yarın ürünü teslim almak için bir saat elli dakika on iki saniye içerisinde sipariş vermemiz gerektiğini bize bildiriyor. İşte sepetin hemen üstünde gelen bu bildirim sayesinde sizlerin de e-ticaret sitelerinizde sipariş miktarlarını arttırmanız mümkün. İsterseniz şimdi eklentinin ayarlar kısmına gidelim ve bunu Belli bir süre içerisinde mesela şu geri sayımı kullanarak sipariş verirsen ürünü bugün kargoya veriyoruz şeklinde sizlerle birlikte düzenleyelim ve eklentinin bize sunduğu koşullardan, olasılıklardan birlikte bahsetmiş olalım arkadaşlar. Öncelikle eklentiler kısmına tekrardan gittim. Ayarlar bölümüne geçmem gerekiyor. Bu eklentinin ayar, ayarları bakın burada gördüğünüz gibi e-ticaret sitenizin ayarlar bölümünün içerisinde Countdown Timer şeklinde bir bölümde gözüküyor arkadaşlar. Buradan ayarlarını birlikte yapılandıracağız. Şimdi eklentinin ayarlarına geldiğim zaman bu şekilde üç farklı seçenek olduğunu görüyorum. üç tane parametre ile beraber değişken metin oluşturabiliyoruz. Şu anda bizim ürün sayfamızda gördüğümüz ayar bu ayar arkadaşlar. Yarın alabilmemiz için bir buçuk saat içinde, bir saat elli dakika içerisinde sipariş vermemiz gerektiğini eklenti bize gösteriyor. Şimdi bu kurguyu sizlerle birlikte tekrardan düzenleyelim. Diğer kurguları kullanmayacağım ben. Bu iki kurguyu kaldırabiliriz arkadaşlar. Kargo zamanı ile ilgili olan kurguyu ben göstermek, kullanmak istiyorum. Şu an bu şekilde bir saat ikonumuz var. Get It bölümümüz var. Tomorrow'u bold yapmışlar arkadaşlar. Yine bir Delivery Day bölümümüz var. Yani teslimat günümüz yazıyor burada. Kalın olarak belirtilmiş ve bir tane timer'ımız bulunuyor. Şimdi ben bunu sizlerle birlikte tekrardan bir düzenleyeceğim ve aynı kurguyu aynı şekilde bırakarak bir saat kırk sekiz saniye içerisinde sipariş verirsen bugün kargoda şeklinde bir metin haline getireceğim. Bu alanı düzenlemiş olacağım. Şimdi Countdown Timer bölümünün eklentisinin ayarlar kısmına tekrardan geri geldim arkadaşlar. Burada bir timer'ım var. Ben timer'ı kullanacağım arkadaşlar. Burayı bir keselim. Hatta önce bir ikonumuzu da kullanalım. Bu ikon da kalsın. Timer'ı buraya eklemiş olalım arkadaşlar. İkonumuzun hemen yanına. Şuraya da bir içerisinde sipariş. Şu alanı da tekrardan düzenleyelim. Böyle bir düzenleme yapalım. Buradaki virgülü silelim arkadaşlar. Böyle bir metni düzenlemiş oldum. Şimdi alt taraflara geliyorum arkadaşlar. Burada bir delivery time bir de cut off time şeklinde bölüm mevcut arkadaşlar. Bu muhtemelen bizim kargo veriş zamanımızı gösteriyor ve kargo verme zamanımızı da burada eklenti bize bu şekilde göstermiş oluyor. Biz geri sayım sürecini kullanmış olalım burada. bir P M olarak kalsın. Burada eklentinin kuvvetle muhtemel ayarlarından kaynaklı ve WordPress sitemizin e, genel tarih ayarları ile ilgili bir düzenleme yapmak gerekiyor. Ama siz üç aşağı beş yukarı şu anki geri sayıma göre hangi saati saydığını tahmin ederek buna göre düzenleme yapabilirsiniz. Ve bir tane de kargonuzun olduğu günleri seçmeniz gereken alan bulunuyor. Ben mesela burada Sunday bölümünü kaldırdığım zaman bu sitede pazar günü bir teslimat yapmadığımı belirtmiş oluyorum. Yani bu geri sayım pazar günü çalışmayacak arkadaşlar. Tamamdır. Ben bu metnimi düzenledim. Ayarlarımı kaydettim. Ürün sayfama tekrardan gidiyorum. Yeni bir sekmede, bir üçüncü sekmede artık ürün sayfamı bir kere daha açıyorum ve bu eklenti sayesinde neler yaptığımı sizlerle birlikte görmüş olacağım arkadaşlar. Ürün sayfamı açıp yenilediğim zaman şu an geri sayım bildirim çubuğunu göremiyorum. Tekrardan yeniliyorum. Muhtemelen ayarlarla ilgili bir değişiklik yapmam gerekiyor. Hemen ayarlar kısmına geliyorum.
Evet, yarın için bölümünü eklediğim için bu şekilde oluyor. Buraya ekliyorum. İkinci bölüme ekliyorum arkadaşlar. Bu süre içerisinde sipariş verirsen kargonu şu zaman vereceğiz şeklinde bir kurgu oluşturduk biz. Tamamdır. Onun düzenlemesini yaptım. Tekrardan sayfamı yenileyeceğim. Bakalım düzenlemeler aktif şekilde gözükecek mi? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir saat kırk altı dakika on yedi saniye içerisinde sipariş verirseniz bugün kargoda şeklinde bir düzenleme yapmış bulunduk. Sizler de bu eklenti sayesinde e-ticaret sitelerinizde teslimat saatlerinize geri sayım yapabilirsiniz. Mesela şu an bir saat kırk altı dakika sayıyor. Üzerine eklediğim zaman saydığı saatin Türkiye saatiyle on altı olduğunu fark edebiliyorum. Ben eğer istersen burada sipariş saatini tekrardan düzenleyebilirim. Buradaki bir P M'i on iki A M olarak değiştirdiğim anda arkadaşlar bu üçe kadar sayacak ve teslimat süresi bir saat kırk beş dakika yerine sadece kırk beş dakika olarak sayılmış olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir geri sayım başlattım. Siz de bu eklentiyi kullanarak ürün detay sayfalarınızda bir geri sayım saati oluşturabilirsiniz ve bu sayede müşterilerinizi aynı gün kargo için daha hızlı bir şekilde sipariş vermeye teşvik edebilirsiniz. Bu eklentinin benim gördüğüm tek olumsuz yanı bu özelliği ürün bazında detaylandıramanız, detaylandıramıyor olmanız. Mesela siz bazı ürünleri aynı gün kargoya verebilirken bazı ürünleri veremiyorsanız bütün ürünler için bunu kullanmanızı ben size tavsiye etmem. Bu şekilde kullanıcılarınızı yanıltmamanızı öneririm. Ama tüm ürünlerinizde, e, belli bir saat içerisinde gelen siparişleri aynı gün kargoya verebiliyorsanız bu eklenti sayesinde sizler de ürün detay sayfalarınıza bu geri sayım aracını, zamanlayıcısını ekleyebilir ve e-ticaret sitenizin satışlarını yükseltebilirsiniz. Bugün bir eğitim videomuzun daha sonuna geldik. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olarak, yorum yaparak, beğenerek, videolarımızı ilgilenebilecek arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.